Bizim odağımızdaki teknolojiler sizin de belirttiğiniz gibi e, I O T, yapay zeka, e, büyük veri, bulut sistemleri, medikal teknolojiler gibi dokuz ana başlıkta toplanıyor. Bunların içerisinde özellikle odaklandığımız şeylerde oyunun bugün kendi alanlarında oyunun kurallarını değiştirecek teknolojileri arıyoruz. Sıradan aslında e, herkesin bildiği bugünün teknolojilerini değil, yarının işlerini çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi biraz e, iPhone'dan pası alarak, Perihan Hanım'dan pası alarak bir örnek eklemek istiyorum bunu. E, on beş sene önce ben Amerika'dan Türkiye'yi aramaya çalıştığımda e, calling kartlar vardı. O kartlarla önce bir numara çeviriyordunuz, sonra kartın numarasını giriyordunuz, ondan sonra aramak istediğiniz numarayı giriyordunuz. E, bugün çok rahat kıtalar arası görüntülü konuşmalar yapabiliyorsunuz. Bir sonraki adımda da giyilebilir teknolojilerle konuştuğunuz kişiyi hissedebilecek kıvama gelen görüşmeler yapabiliyor olacağız.